Ben niye üzgünüm? Bir tane video at- çektim. Sildim. Evet. Kapatma tuşuna bastım. Aslında arkadaşlar ben bugün adam gözetleme çekmeyecektim altı. Okulda arkadaşlarım beni izliyorlar. Kuzey adam gözetleme çek ne olur çek misafir çocuğu çek. Bugün adam gözetleme çekeceğiz. Hadi başlayalım hadi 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 hadi. Çok moralim bozuk abi ya. Bir tane vardı. Bak şuradan görünür abi. Hmm. Nereye abi? Ee, bakmadılar. Ben baktım tanıyorum ya kendimi. Abi en berbat, berbat seri ee, adam gözetleme beş herhalde ya da yok. Yok oğlum o değil. dört. Lan abi ya. Nereye gidiyor? Arkadaşlar abim yaptığına bak. Gelin. Geliyor bak. Yapıyor. Şey diyecekti arkadaşlar kuruyorsunuz diye bağıracaktı. Sinir şey ya. Allah abiniz sinir yorumları bir belirtin abi. Sinir mi sizin abinize? Yolculuk nereye? Abi sus ya. Arkadaşlar az önce böcek attı. Bak Şefik abi. O gitmeden ben kalkamam. Gitmeden kalkamam. İnşallah yürü. Öldürürler abi. Ay internet kötüymüş neyse. Bak bak. Bakma telefona. Abi. Ah, ayağım. Duygularım darmadağınık. Ayağım kırıldı lan. Aa abi bak anlatayım size olayı. Ben telefona bakma dedim ya adama. Böyle bir baktım adam bakıyorum diyor yani öyle yapıyorum bakıyorum bakmıyorum ona göre bir daha diyecektim. Baktım adam baktı ellemedim abi. Ben ne yapacağımı anlayamadım ya. Uf, aa, bayağı geçmiş lan.
Herkes oruçlu. Ne yemek diyorsun? Herkes oruçlu. Aa, olmadı ama bu ya. Üzüldüm. Üzüldüm böyle. Baktı, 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 baktı. Şimdi e, şöyle gidiyor ya, şuraya dönecek. Yok. Şöyle gidiyor, şuraya dönecek. Baktı yani buraya doğru. Bakışını attı o. Ay kalbim durdu vallahi bak orada. Adam ki böyle kendimi yere attım yani. Bir şey yapamadım. Çok kötüydü. Bak şimdi şa- aklımda olan şarkı şu. Çekerim şu acılara gaz pedal, acıyı attım arkandan night'te kal. Alfa yiyemiyor acıyı ya, acıların kralı sen pıçkoya. Şaka şaka, acıların kralı benim. Oo. Nereye gidiyorsun? Hayır, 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 hayır. Aa benim aa. Sakatlıklar. Of, aa. Abi var ya, anlayamazsınız benim yaşadığımı. Benim yaşadığım var ya, hiç kimse yaşayamaz. Hiç kimse yaşayamaz. Bak gel. Dur şunu bağırayım. Şuraya bağırayım da ondan sonra anlatayım. Herkes oruçlu. Ayıp ayıp. Bakmadılar. Neyse bak şimdi gel. Ben şimdi buradayım, tamam mı? Şurada adam var ya, tamam mı? Ben şimdi adam şuraya gidiyor, ben ona sesleniyorum. Şuradan bir abi gidiyor. Şuradan. İşte ben nereye gidiyorsun dedi, dedim ya. Abi bak o bana baktı. Bak şöyleyim. Şu belim şurada bir çizildi. Düştü, attım kendimi. Yani belimin çizilmesiyle attım. Atıldım. Var ya bölüme dört like'dan fazla gelecek. Çok güzel bir bölüm ya. Ay. O sırada altı ayda iki like gelen. Duygularım darmadağınık. Anlayabilirsin. Bir de mi alacağım? Yeni bir mod buldum. Ay şunlara bağırsam mı la? Bunlar beni döver ha. Bunlar beni döver. Çekerim şu. Acılara gaz pedal diyeceğim. Acılara gaz pedal otayı al. Çekerim şut. Acılara gaz pedal otayı attım ya da ve de like de kal. Şut mu çekiyorsun?
Alfa yüz otuz bir. Ha, bakmadı. Çekerim şut. Acılara gaz pedal. Ha. Çok gösterdim gibi geldi bana. Baş hazırlanayım. Bakacaksın bunlar. Pazardan mı geliyorsunuz? Evet, evet, evet. Tabii ki de. Laf mı ettiler lan onlar bana? Yakın, yakın alalım, yakın alalım. Şuradakiler. Baktılar, evet bak çok iyi. Biliyorum abi, biliyorum. Bunlar bak abi, ben artık yaşını anlıyorum ha. La Alfa! Hayır. Bak. Aa dedi, bir şey dedi. Dur. O bakmadı da başka. Orada baktı, bir tane daha baktı. Abi siz benim yaşadığımı yaşayamıyorsunuz ya. Benim yaşadığımı yaşayan var ya. Bu bayağı herkes bu bayağı kişi baktı bunda. Hala orada mı? Saat kaç lan? Aman dedi. Bak bir yer, bir yerden sonra adam çok geliyor yani, o güzel oluyor. Şöyle. Telefon yasak. Abi nereye? Hayat size güzel. Amca hayat size güzel. Hayat size güzel. Amca. Aa, anladım anladım. İftara mı? Gidiyorum diyecektim. Buraya bakacaksın. Çekerim şu acılara. Aa, abi aklımdan gitmiyor. Gamberi gamberi. Gamberi gamberi. What the hell? Oruçlu musun? Bak yaşlı. <laughs> Aa bak ben burada dalga geçmiyorum. Yaşlı yapamayacağım. Abi nereye? Şu acılara. Yemin ediyorum bak. Korkaklığımdan, mal korkaklığımdan bize baktım bakmadım onu söyleyemeyeceğim. Baktı mı bakmadı mı bilemiyorum. Bir cesaret.
Lan bu videoya var ya beş like gelirse adam gözetleme yedide geçen birisine diyeceğim, bakarsa göz göze geleceğim onunla. Geleceğim lan, koçmayacağım. Başka yere bakana kadar. Tamam mı? Hadi iddia, bu videoya beş like gelirse ne olursa olsun. Herkes izlesin bunu. Hadi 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 hadi. Ah, bir resim çekmiş. Çok geç kaldı girerken. Kayıtsız. Ah. Nereye lan? Ha, yukarıdan çıktı. Nereye oğlum? Küçük boyunda ekmek mi alıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ekmek almayacağım.
Eve çıkacaksın.
Lan siz aynı apartmanda mısınız?
Ya babaanneme geldim. Hayırdır sen?
Babaannem, oğlum babaannem işte değil mi?
Hayır ya, o komşu komşu. Ne?
Ya bu komşu mu?
Hayır. Üstteki komşu, bur burasındaki benim babaannem evi. Ben babaannemle üste gittim.
Babaannenin evi üstteydi.
Ha, sen yanlış anlamışsın. Gülümse bakayım. Gülümse. Kanala atacağım.
Hangi kanala ya?
Kan kendi kanal kanalıma.
Adı ne neydi?
Kuzey Gamer.
Neydi?
Ha? Yok, YouTube. yirmi bir abone, yetmiş seksen video. Bakarsın artık. Kuzey Gamer. Paylaştığımda görürsün artık. Tipik. Topuk çocuk. <laughs> Ben bu çocuğu... O ne lan? O niye bana bakıyor? Aa, Allah'ım bir şey oldu. Dur bir saniye bir saniye. O niye bana baktı? Arkadaşlar yemin ediyorum bak. Şurada birisi bana baktı. Böyle uzun süre baktı. Aa, arkadaşlar ben bu çocuğu tanıyorum. Bu çocuk benim okulumda okuyor veya ben bunun arkadaşım. Bu tam bir top. Top bu. Sana buradan sesleniyorum. Kanka. Kalk mısın? Kalk kalk bak can can ama. Eğer bu videoyu izliyorsan, bu videoyu izliyorsan sen malsın. Bu duyuruyu da duyduysan beş like at da e, işte öyle ama neyse hadi görüşürüz. Herhalde en uzun adam gözetleme oldu. Bir kişiye daha vereceğim, bitti. Yeah, okay. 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 Ben Koran'ım ben. Okay. Arkadaşlar son kişi hazır mısınız?
Abone ol. Nereye gidiyorsun Adidas? Terbiyesiz. Bismillahirrahmanirrahim. Abone like. Şşş. Ekmek mi aldın alo? Ya ya abi bağırıyorum. İki oldu iki bağırıyorum bakmıyorlar. Yaşlara bağırmayacağım abi. Ne oldu lan? Bir şey oluyor şurada. Acılara gaz pedal. Acılara gaz pedal attılar herhalde. Samsun'da kavga. Bu arada benim Eren diye bir arkadaşım var. Merhaba. Of ya çok uzun oldu ya. Arkadaşlar video hem çok uzun oldu hem de izlenmiyor çok. Çok izlenmeyecek. Böyle kapatıyorum ben burada videoyu. Görüşürüz. Allah'a emanet. Dediğim gibi eğer bu videoya beş like gelirse gün fark etmez. Ee, bağcım işte öyle öyle. Adam gözetlemeye yedide. Ee, bir şey diyeceğim. Geçen kişiye fark etmez kim